Evet, dönüş yoluna girdik. Artık araçların yanına doğru Elmalı Mahallesi'ne devam ediyoruz. Şu anda Kızılcakoru Yaylası'ndayız. Daha sonra Kızılcakoru köyüne geleceğiz. Oradan aşağı doğru Elmalı yol ayrımından araçlarımızın yanına gideceğiz. Buraya yayla evleri ama her türlü imkan var. Elektrik var, su var, manzara var. Piknik için güzel bir yer. Kızılcakoru Yaylası'na geldiğiniz zaman hemen burada trafo, elektrik trafosunun yanından dönün. Bir ileriden de dönülüyor da oradaki yol çok bozuk. Hemen şu karşıki yerden yukarı doğru gideceksiniz, bu tarafa doğru. Piknik alanı o tarafta. Her ne kadar levhada piknik yapmak yasaktır dese de siz o yazıya inanmayın.
Orhan Hocam.
Oradan çıkacağız mı arabaya?
Bak abi trafoyu gördün mü? Burayı dedim ben.
Muhtar çöp toplamaktan usanmış. Onun için oraya yazıyı yazdırmış ama adam yine de piknikçilerden kurtulamıyor.
Ben sana attığım rota burayı buradan götürmedi mi?
Buradan ağır gideceksiniz.
Ben akşam buraya gittim, orada vardınız dedi.
Bu elektrik direğini takip ettiğiniz zaman bu levhanın yanından yasak diyorsa buradan dönün.
Fark etmez. Çıktım oradan
Yasak olan yere doğru gidin.
Yasak olan yerden içeri gidiyor.
Evet. Kızılcakoru köyünü geçtik bile. Yürüyüşümüz hala devam ediyor. Asfalttan yürüdüğümüz için o kadar çok sorun yok. Rahat. Vadiye bakarak. Bunlar da bizim bufalolarımız. Gördüğünüz gibi misafirperver ekip yürüyor. Bu arada saat 4.30 oldu. 16.30.
Şu bahçedeki armuta döndüm.
Sabah saat 10'dan beri yürüyoruz. Bayağı da yorulduk. Evet, ekip yol alıyor. Büyük kale burası.
Bak bir tanesi en sağ gelmiş atmışsın.
Nerede lan?
Eklediğim var ya. Servet Hocam.
Akşam farklarını ekleriz ya.
Benim tahminim arkadaşlar bana hani şimdi gidelim demiyorum ama bu bölgede sanki ilginç güzel yerler var gibi şu
Evet.
Volkan Hocam bir fotoğraf alabilir miyim?
aşağıda. Tabii ki, tabii ki. Bir dahaki tura inşallah.
Eski gaya severlerden kim kaldı be?
Bir kaya
Çünkü benim bildiğim burada da bir dere yatağı var diye tahmin ediyorum.
Dur gözü kapalı.
Burada da şöyle yukarı doğru.
Nerede bir kaya gösterip fotoğraf çekmek istiyorum.
Büyük kale. Buranın zirvesine de çıkılıyor. Başka bir gün nasip olsa buranın zirvesine çıkıp oradan görüntü çekeriz inşallah.